Merhabalar. Bak şimdi bir erkek alanı hazırlıyorum. Böyle miniş oynayacaktım. Hazırlıyorum. Ben biraz yaptım, şimdi çizeceğim. Ama bak bunu çizersem çok uzun olur. O yüzden ben çizip geliyorum. Evet, boyadım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Çünkü zaten bitecek birazdan süre. Böyle bunu koyalım. Ben bunu yapıştırıcılayım. Dur. Çizeceğim, geleceğim. Bunu koyalım. Dur. Bugünkü videomuz bu kadar. Ya da bu kadar olmuş, biraz daha bekleyelim. Bunları hazırlayabilirim. Çizeceğim. Çizdim. Ama şu an hiç gözükmüyor. Ama normalde gözüküyor, bir dakika. Çok karanlık. Bakın biraz gözüküyor. Hadi bye. Bye bye. Yarınki video biraz daha uzun olacak. Çünkü biraz daha uzun olsun ya. O çok kısa değil. Bak videonun bitmesine az kalana kadar ben video çekeceğim. Oyun konsolu. Oyun konsolu gibi bir şey buldum. Bunu götürüyorum. Kızlar odası çok güzel oldu. Bunu şöyle koy. Evet. Tamam, bu oda bu kadarlık olsun. İdare ederiz artık. Hadi bye. Bu kadar olsun artık yani. <laughs> Ben başka bir eşya bulamadım. Dur şunu da dur. Dur. Dur şunu da alayım. Dur biraz süsleyeyim. Şu poşet de olsun. Cici bici poşetim bu benim. Bu da bilgisayarmış. Bu kadar mı olsa video bilemedim de. Dur. Dur şunu. Şunu alalım. Bunu aldım. Şu, bu arada balıklarımız var. Uy, yerim senin gözünü.
Gücüyle güle güle kirler. Merhaba güzellik.
Çok kirlenmiş.
Bir hamaratlıklar geldi.
Neyse. Şunu bu odaya minik halı olarak koyalım. Kapının şurası. Bu arada burayı üst kat olarak kullanacağım. Üst kat burası böyle. Şöyle kupa resmi çizmişim burada. Ne yapsam ne yapsam. Şimdi video bu kadar mı olsa bilmiyorum. Durun asansörde göstereyim. Bakın şurada. Bak geliyorsunuz geliyorsunuz buraya kadar. Böyle geliyorsunuz geliyorsunuz. Şuna kadar buraya geliyorsunuz. Sonra Buradan böyle gelmiş oluyorsunuz. Ama bak çok güzel. Bak şurası çok güzel. Bayıldım kızlar odasına. Bayıldım. Bayıldım. Bir şey kırdım ben. Sağlam. Burası kızlar odası olduğu için burası kız masası. Ve buraya bir telefon veya iPad çizeceğim. Son madde. Son görev. Burada çarpı çizmişim. A101 harca harca bitmez.
Görünüşün sırrı çantanızda ya da ayakkabınızda değil, gülüşünüzde saklı.
Doğru diyor. Evet, şimdi ben buraya bir tablet çizeceğim ve bu son yere. Ve ben bunu istediğim için yapıyorum. Ama siz istemiyorum bu tarafı. Sizin görmenizi. Çünkü burası şurası için. Yani bu video orası için bu.